Ve Fenerbahçe bir stoperle daha görüşüyor. Bu stoperin yıldız bir isim olduğunu söylediler bana. Yani Fenerbahçe iki tane yıldız düşünüyor. Biri stopere, biri de kanata. O yüzden kanatta Callejón veya Perotti, hani bu yıldız diye tabir edebileceğimiz isimler olabilir.
Mirsatların lafı geçiyor mu içeride hala?
Geçiyor tabii. Herkesin geçiyor. Ömerler Baturlar da geçiyor. Şey de geçiyor.
Onların da mı geçiyor?
Nedir onun adına?
Ahmetler de geçiyor. Emre dolayısıyla.
Ahmetler de geçiyor. Hepsi geçiyor.
Emre dolayısıyla.
Yani e, yabancı menajerlerle de görüşüyorlar.
Hmm.
E, iyi bir stoper. Yani alabilirlerse iyi bir stoper o. Gelecek adam Fransa'dan gelecek stoper. İyi bir stoper. Alabilirlerse. Teklifi yapmışlar. Bir de benim ismini öğrenemediğim yıldız bir stopere gitmişler. O kim olabilir? Thiago Silva değil. İşte David Silva, David Silva değil ama kim olur bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Ee, bunun dışında iki tane de kanat oyuncusu dedikleri bir tanesini hani böyle bir isim alalım diye düşünüyorlarmış. O isim alalım diye düşündükleri Callejón da olabilir.
Godin olur mu?
Perotti de olabilir. Godin olabilir mesela.
Arkadaşımız Selçuk Ateş yazmış.
Godin olabilir, evet. Olabilir. Yani iki tane stoper. İyi anlaşılsın. Birisi yıldız statüsünde, birisi genç. Alınırsa iyi, iyi, iyi adam.
İkisi gelince Serdar'ı yedekte bırakacak kaliteler mi?
Tabii. Birini de iyi parayı satarsın sonra.
E şimdi tabii bu yabancı falan filan yerli meseleleri mahvettiler. Yani transfer başka bir noktaya gidecek şimdi.
Tabii şimdi şunu söyleyeyim.
Saçma sapan bir hal alacak yani.
Bak Fenerbahçe, Fenerbahçe ile ilgili bunu üç programdır söylüyorum. Son roundda söyledim. Burada söyledim. Ee, eğer bu federasyon transfer yaptırmazsa, limit mimit derse, millete doblo parasına transfer yaptıran bu federasyon Fener'e bir daha transfer yaptırmazsa gider ayak, artık Fenerbahçe'nin ne yapması gerektiğini Ali Koç'un iyi düşünmesi lazım. Çıkıp şunu açıklaması lazım. Bana transferi bunlar maşa. Bu maşayı tutan şudur budur demesi lazım. Ondan sonra topu Fenerbahçe taraftarına atması lazım. Bunun da şimdiden altını çizerek söylüyorum.
Candaş iki konu var. Gider ayak federasyon diyor bu.
Abi ben sıkıldım artık. Ben federasyon,
Bence federasyonla ilgili, bence federasyonla ilgili hareketlenmeler kesinlikle başladı.
Gider ayak diyor.
ben bir şey söyleyeyim mi? Bazı vakalar vardır. Böyle, böyle bir hikaye var biliyorsunuz. Doktor ne yerse yesin dedi artık bu saatten sonra diye. Yani yani ben federasyon konuşarak kendimi yormak istemiyorum yani.
Bugün mesela Mustafa Bey, bugün mesela bugün mesela Mustafa Bey ziyareti, yani hayır Mustafa Bey ziyaretinden sonra, yani hasta ziyaretinden sonra bunlar oturup bir çay kahve içmediler mi?
Hayırdır? Bir hasta ziyaretini ödeme mana.
Acaba ne konuştular?
Köksal Bey de oradaydı bu arada, onu da söyleyelim.
Fikret Orman mı olur, Sadri Şener mi olur? Artık bu gündeme gelen isimler hangisi olur? Yani böyle şeyler var.
Yani bu konuşmaya
Biz bunları hani şeyimizden uydurmuyoruz yani.
ama bu yani bu yabancı kararı falan şey oldu. Yani e, hataların üstüne bayrak dikildi öyle söyleyeyim yani.
O gider ayak. O gider ayak, gider ayak alınan karar.
Zirvesi şahikası oldu bu.
Bu arada Kasımpaşa, Kasımpaşa ve Galatasaray resmen başvurdu.
Yani çok Fatih Terim'in yaptığı konuşma müthiş bir konuşma.
Fatih Terim'i de bir kere daha burada anayım ve tebrik edeyim ve teşekkür edeyim.
Tabii çok büyük liderlik.
on dört tane Türk, on dört tane yabancı e, kararından ötürü hocama teşekkür ediyorum. O zaman aldığı kararı onu aldırmıştı.
E o zamanlarda da etmiştik zaten.
Gene de ediyorum.
Abi daha ne istiyorsun adam bak Türkiye'de yani son dönemin en büyük futbol ihracatı yapıldı ve yapılıyor.
Ee, tabii canım.
Yani daha ne mesela ne, ne belamızı mı istiyoruz daha ne olsun mesela? Saçma sapan herifleri Türkiye'ye getirip dünya paralar veriyorduk biz. Kendi çocuklarımızı gönderemiyorduk bu saçmalık yüzünden.
Tabii. Tabii.
E şimdi bu mu battı?
Gene fiyatlar artacak. Gene artacak. Gene gidemeyecekler.
Tabii arttı canım şimdi. Bu battı bize herhalde. Hoca söyledi böyle, biz Ozan'ı gönderemeyecektik dedi.
Şimdi şimdi arkadaşlar, hani biz örnek veriyoruz. Salzburg, Leipzig, işte Mainz, hani Porto filan. Örnek veriyoruz ya bunları.
Tabii.
Hakikaten burada adam dört yüz bin euro oynuyor abi. Vergiyle sekiz yüz bin euro. Efendim İtalya'da işte bilmem Sassuolo'da bilmem kim var. Ulan adam altı yüz bin euro oynuyor. altı yüz bin euro oynuyor. Tamam. altı yüz bin euro oynuyor işte şeyde bir yüze falan geliyor. Ne kadar güzel maaşlar diyorsun. Değil mi? Şimdi bak oraya bak, o adam altı milyon euro bonservis demişler o adama. altı yüz. Avrupa'da iş şuna döndü. Gerekirse yüksek bonservis ver. Artık altı milyon, yedi milyon, on milyon eurolar para değil yani.
Tabii.
Tamam, Leipzig dediğin takım on milyon adam alıyor abi. Ama oyuncu az para veriyor. Sen tam tersini yapıyorsun. Bonservis vermeyeyim.
Saçma sapan.
Bak bonservis vermeyeyim. Bonservissiz oyuncu alayım. üç milyon euro vereyim gitmesin. Ulan bu yani rüzgarın tam aksine hareket. Akıntının tam aksi. Niye? Türk oyuncu işte Türk oyuncular şimdi mecbur oldu. Mecbur abi Türk oyuncu. Emre Çolak kıymete binecek şimdi, al sana söyleyeyim ben.
Ya hangi Emre Çolak ya? Emre Çolak gelene kadar ben sana...
Emre Çolak Emre Çolak kıymete bindi. Şimdi o, Okay'a diyecekler ki Okay yokuşlu ya. Diyecekler abi.
dört milyon euro maaş.
Okay'a diyecekler ki Okay ya sen Celta Vigo'dan işte şu kadar atıyorum on lira alıyorsun.
Tabii.
Gel baba sana elli lira diyecekler. Hani artık Çağlarlara, Merihlere paranız yetmez de. Ama Okaylar, Emreler, Enesler artık gel abi sana diyecekler. Adam da gelecek buraya. Oh diyecek oldu.
Kenan Karamanlar, Kaan Ayhanlar.
Parayı da aldım diyecek. Gitti diyecek.
Tabii.
Tabii Kenan Karaman'ı falan alamazsın.
Ya ben
altı milyon euro çıkışı var.
ben inanamıyorum.
Alamazsın.
Gerçekten inanamıyorum. Yani şu yabancı kararını verebilmek için ya bilmiyorum neyse daha ne diyeyim. Ben ben federasyon konuşmuyorum. Ben artık yoruldum abi. Futbol Federasyonu'nun yani bu kaçıncı ya? Kaçıncı bu yani? Ya aklına gelen her şeyi yapsan böyle yanlış karar vermezsin yani. Hani hiç düşünmeden bir anda yapsan falan bu kadar yanlışı üst üste yapmazsın.
Serdar, Galatasaray bugünkü menajer yemeklerinden bir şey çıktı mı? Anlat bakalım hadi.
Tabii tabii menajer yemekleri görüştük. Şimdi Galatasaray diyor ki biz satmadan kimseyi alamıyoruz. Bütün menajerler söylediler bu. Yani bizim sıkışıklığımız bu.
Önce bir oyuncu çıkacağız. Kimi çıkabiliriz? Bir. Bir.
Falcao.
Be, be, yok. Nereye çıkıyorsun Falcao'yu? Falcao'yu çıkamazsın bir yere. Bir Belhanda.
Falcao ya.
En.
Belhanda. İki. Feghouli. Tamam mı? Üç.
Luyindama.
Üç. E, Luyindama.
dört. Belki Mark, Marcao.
Dört. Marcao.
Plus Marka, şey Falcao.
Luyindama, Marcao. Yok. Bu kadar. Fazla yok abi, fazla.
Falcao yok mu?